A çarpı B eksi C eşittir on beş, A çarpı C eksi B eşittir altı olduğuna göre bir eksi A kare çarpı C kare eksi B kare çarpımı kaçtır diye sormuş. Şimdi şu ifadeyi bir düzenleyelim. Şunları iki kare farkı olarak açıyorum. bir eksi A çarpı bir artı A çarpı C eksi B çarpı C artı B şeklinde. Şimdi bunları bulmaya çalışalım. Taraf tarafa topluyorum. Toplarsam A B artı A C eksi B eksi C toplamı kaç yapacak? yirmi bir. Şimdi şurada A'lar ortak. A parantezini alırsam şuradan B artı C'ye gelecek. Şu eksi B eksi C'yi de eksi parantezine alırsam yine buradan B artı C gelir. Eşittir yirmi bir. Bu sefer B artı C'ler ortak oldu. B artı C parantezine alırsam ne gelecek? Şuradan A gelecek. Buradan da eksi bir gelecek. Eşitmiş kaça? yirmi bire. Bu sefer taraf tarafa çıkaralım. İlk de ilk ifadeden A B eksi C'den A C eksi B'yi çıkarıyorum. Eksi A C artı B olur. on beşten altı çıkarsa dokuz olur. Şimdi şurada yine A'lar ortak. A parantezini alırsam şuradan B gelecek. Buradan da eksi C gelecek. Diğerlerini aynen yazdım. Eşittir dokuza. Bu sefer B eksi C'ler ortak. B eksi C parantezini alırsam A gelecek. Buradan da bir gelecek. Eşittir dokuza. Şimdi bakalım bizden isteyenler bu çarpımı soruyor. Şimdi B artı C çarpı A eksi biri biliyorum ben. B artı C çarpı A eksi biri biliyorum. yirmi bir olduğunu. Bak burada ne var aranan ifadelerde? B artı C çarpı bir eksi A'yı soruyor. E, B artı C'ler zaten ortak. Şunlar da eksiyle çarpılmış hali. Dolayısıyla B artı C çarpı A eksi bir yirmi bir ise o zaman B artı C çarpı bir eksi A da eksi yirmi bir olur. Dolayısıyla şu ikisinin çarpımı eksi yirmi bir. Şimdi şuna bakalım. Ben neyi biliyorum? B, B eksi C çarpı A artı birin dokuz olduğunu biliyorum. Burada ne var? C eksi B çarpı A artı bir. Bunu soruyor. Yine bunlar ortak. Bu da eksiyle çarpılmış hali. Dolayısıyla B eksi C çarpı A artı bir dokuz ise C eksi B çarpı A artı bir de bunun eksiyle çarpılmış hali. Yani eksi dokuz olacak. Şu ikisinin çarpımı da kaçmış? Eksi dokuzmuş. E çarparsak eksi yirmi bir ile eksi dokuzu ne yapacaktır? yüz seksen dokuz yapacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.